Evet, bu bölüm değil bu arada, bu bitiriş bölümü. Biraz durduracağım videoyu. Bitiriş bölümü. Bu arada of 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 of. Neden öyle yaptığımı söyleyeyim. Video, video bir an kesildi. Video bir an kesildi dediğim gibi. O yüzden yaptım. Bu son yani. Bu bölüm değil. Aynı normal sondaki yirminci bölüm gibi. Evet Ezreal, ne haber? Ama yine ben bunu bölüm olarak sayacağım. Bir de duyuru olarak sayacağım. İkisi olarak sayacağım. İsmin ne? Frisk mi? Bu hoş bir isim. Frisk. Uzun zamandan beri böyle hissetmiyorum. Bir çiçek olarak ruhum yoktu. Diğer kişileri sevme gücümden yoksundum ancak... Evet, boş ver, zaten bunu herkes biliyor. Boş yapıyor. Dur dur. Evet, başlayacağım. Evet, Ezreal kankamız her şeyi düzeltiyor. Allah. Oo, bayağı güçlüymüşsün sen de ya. Bu, bu, bu sahneyi ben bu arada gerçekten bilmiyorum. Aa. Aa. Bariyer yok edildi. Ben de diyorum bariyer o neydi ya? Evet, evet arkadaşlar, bunların hepsi konuşmak isterdim. Ben video dışında konuştum. O zaman hepsi ba gidiyoruz. Bitti. Hadi yok. Bitti. Terk et. Ya. Hadi son bitti. Evet. Görüyorsunuz. Hmm. Sizinle kalmak istiyorum. Dur. Evet arkadaşlar. Hepinize arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşçakalın. Undertale iyi son, orijinal son, arkadaşçıl son bitmiş bulunuyor. Hepinize arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Uzun bir süre Undertale gelmeyecek. Biraz dinlenmek istiyorum. Bye bye. Undertale iyi son bitti.